Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber madene gitmiştim ve geldim arkadaşlar. Size güzel bir haberim var. Elmas. Elmas. 7 tane elmasımız var arkadaşlar. Bunun şerefine deli gibi like. Hatta arkadaşlar, bu odayı siz bilmiyorsunuz. Ben bu odayı yapmak için 40 yıl uğraştım. 40. Yani her şeyimiz var burada. Yani ama bir şeyimiz eksik. Like. Like atarsanız, abone olursanız, videoda yorum atarsanız süper olur arkadaşlar. Şöyle. Ben yeniden madene gideceğim. Şu şeyi yapmam lazım. Neydi? İşte demir, öf, demir bulacağım diyorum. Şey bulmam lazım. Benim. İşte kömür ya. Çok uğraştım. Lay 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 long la lay. İlk bölümde gittiğimiz yer bir kanyon arkadaşlar. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Oralarda gezerken bir kanyon buldum. İşte oralardan çıkarttım parayı. Para para para. Varlığın bir dert, yokluğun yarar. Buradan nasıl gireceğim? Daha önceden nasıl girmiştim? Şimdi. Allah! Fena düştü. Oo. Para para para. Varlığım bir dert. Oh, 4 level olduk. Buralara geldim. O yüzden buralarda <gasps> para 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 verdim. Kafayı yiyeceğim. İşte elması tam şuradan bulmuştuk. Alevden de göremedim ki. Ben ne yaptım? La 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 lula caro na me na me na mona caro. Oh, rahat rahat. Go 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 my friends. Go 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 my friends. Var gelmişken demir falan varsa onları da al. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Bulduk. Çubuk vardı. Odun var Allah'tan. Odun olmasa biz ne yapacağız?
Ya arkadaşlar takmayın. Hatta şöyle yapalım. Ekranımızı. Para para para. Oh, burada da var. Arkadaşlar bu survival çok zorlu. Hatta ben kamerayı kapatacağım. Böyle daha iyi. Çünkü çok saçma gözüküyordu. Siz de fark etmişsinizdir. Videoyu geri sarıp görebilirsiniz. Bakalım başka bir şey yok. Oo, demir. Şimdi bir taş var. Tamamdır. Tamamdır. Ay ne yapıyorum ben? Arkadaşlar telefonun bazı yerleri temas etmedi. Ondan şey oldu. Şimdi. <gasps> Hayır. Çabuk. Sakın onu alamam deme. Aferin. <gasps> Abi. Her şeyim o. Her şeyim o. Ben malım harbi ya. Ben salam, ben salam. İnşallah kılıcım. Kılıç ne ya? Madenlerim yanmasın. Ya tam bir malım ben ya. Mal gibi şey yaptım. Arkadaşlar onlar gitmiştir. Lav da gebermiştir ya. Sinirim bozuldu şu an. Sinirim bozuldu. Eve girmeyeceğim. Artık. Tabii de gireceğim. O zaman bari şuraları düzenleyeyim. Şimdi o zaman bir deri bölümü yapacağım. Deri bölümü, deri bölümü. Deri bölümü. Şimdi deri lazım oluyor. Abi ya her şeyim onlardı. Şimdi mal gibi kaldım ya. Allah'tan bu demirlerim yanımda değildi. Bunları koydum. Bu aletlerin hepsini geri yapacağım. Setim vardı bir de. Şuradan odun alayım. Şu anda bir tane var da. Yani ben.
Ha, dur. Set yapmayacağım ya. Dur. Bunlar kıyamet şeyinden yapılıyor. Doğru. Hayır. Şunu yapayım bari. Hı. Evet. Şu anda ilk aşamalarımızı tamamladık. Şunları al. Al. Şunu da al. İki tane demir bloku yapılıyormuş ama tabii ki de yapmayacağım. Çabuk yap, çabuk çabuk çabuk. Şimdi kazmam eksik. Tamamdır. Ay dur. Derileri niye buraya koyuyorum ya? Bir torç bölümü yapalım ya. Torç lazım olacak. Flamayı niye? Flama niye diyorum ben buna? Gerçeğini bilmiyorum. Torç bölümü. Torç bölümü. Hazır. İlk torcumuz da bu. Şimdi bunu yerine koyuyoruz. Demir yerine. Demir derken demir malzemeleri de koyalım buraya ya. Yok. Böyle kılıç bölümü gibi bir yer yaparım ben. Burada şey yaparız. Hatta bir bölüm. Arkadaşlar o çok zahmetli olacak. Onu oyunda Game Mode 1'de yapacağım. Arkadaşlar bu arada burada da madenim var. Burada da altınlarımızı bulmuştuk. Ama siz bilmiyorsunuz. Yani ilk başta bu benim hayatımı kurtardı. Güzel yani. Hayatım güzel yani buradaki. Hatta şurada. Arkadaşlar ben burayı bir gün Game Mode 1'de yapacağım kılıç bölümünü. Ama bir eşya daim oradan almayacağım. Anlaştık mı? 5 dislike gelirse onu yapacağım. Ama 2 like gelirse onu şey yapacağım. Tamam mı? Okey. Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Ben de çok dur. Şu düzeni yapalım he. Bu videoda buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakmayı, kendinize çok iyi bakmayı, kendinize çok iyi bakın. Dur.
Evet. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın.